We will leave someday.
Şair yaş 35 yolun yarısı demiş. Ama Hagi'nin ne şairden ne şiirden haberi var. Hagi 35'i bulan yaşına rağmen bir genç kadar hırslı, hızlı ve istekli.
All our friends goodbye. We will start life new. This is what we'll do.
Avrupa futbolunun bu büyük ustası raket gibi sol ayağı, Patriot füzesini andıran frikikleri ve inanılmaz gol paslarıyla Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyan oyuncuların başında geldi. Hagi, şampiyon filminin adeta başrol oyuncusuydu. Sezon içindeki talihsizliklerden hiç etkilenmedi. Bir yıl içinde hem annesini hem babasını kaybetti. Ama cenazeden döndü, maça çıktı. Antrenmanlara ilk Hagi geldi. Profesyonelliğin en ince örneklerini Hagi verdi.
Change our pace of life. We will work and strive. I know you love me. How could I disagree?
Dünyanın en büyük iki takımı Real Madrid ve Barcelona'nın formasını giyen Hagi, Galatasaray formasıyla futbol yaşamının en huzurlu, en başarılı günlerini geçirdi. Oysa Hagi daha geldiği ilk günlerde bazı kesimlerden emekli damgasını yemişti. Hagi gibi emekliye can kurban.
This is our destiny. Sun in winter time. We will do just fine. Where the skies are.